Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün sizlere Kahin Eventi hakkında detaylı kısa ve öz bilgiler vererek anlatmaya çalışacağım. Dilerseniz haydi videomuza geçelim. Bu eventimizde tıpkı diğer eventlerde olduğu gibi slot keserek yapılan bir eventtir diyebiliriz. Klavyemizden N tuşuna basarak görevler penceresini açıyoruz. Bu görevler penceresinden etkinlik görevlerine gelerek kahin yarışmasını zaten bu alanda görebilirsiniz. Bunun alt kısmında kalan on sekiz diye bir ibare var. Bu ibarenin amacı da arkadaşlar sizler seviyenize uygun slotlar kestiğinde on yedi, on altı, on beş şeklinde düşerek sıfıra kadar geliyor. Sıfıra geldiğinde ise tıklayarak bir tane tarot seti elde edebilirsiniz. Bu durumu beş kez tekrarlayabiliyorsunuz. Yani bir karakterden beş tane tarot seti elde edebilirsiniz. Yani ne kadar fazla hesapla kasarsanız o kadar da tarot setiniz olur. Bu tarot setlerini kasma konusunda sizlere kısa bir tüyo vereceğim. Yani taktik de diyebilirsiniz. otuz level ninja hesabınız yoksa otuza ninja hesapları kasın arkadaşlar. Bu hesapların eline level kılıcını da verebilirsiniz. otuz levellik yayını alın. İkinci köyde herhangi bir alana bırakın arkadaşlar. Kendi kendine burada tarot setlerini kasacaktır. Sıfıra geldiğinde ise ara ara tarot setlerinizi alırsınız. Ardından oynama aşamasına geçersiniz. Bu şekilde de sizlere bir taktik paylaşımı yapmış olayım. Bu arada on beş yirmi levellik çarlarla denedim. Bu görevi vermiyor arkadaşlar. Muhtemelen otuzda başlıyor olması lazım. Ben çünkü otuz levellik çarla denediğimde bu görevin aktif olduğunu gördüm. Şimdi ise oynama aşamasına geçelim. Şöyle bu pencereyi de kapatalım abi. Sağ üst köşeden etkinlikler kısmına geliyorsunuz. Kahin yarışması diyorsunuz. Buradan başla diyeceğim. Oyunumuza başlayacağız. Ardından diğer kısımlardan da ufak ufak bahsedeceğim. Başlayalım abi. otuz K karşılığında oyunumuza. Oyunumuzu oynamaya başlayacağız ama bunun öncesinde biraz oyunun mantığından bahsetmek istiyorum. Sizlerin görmüş olduğu gibi sıfırdan sekize kadar elimizde kartlar mevcut. Bu kartlardan herhangi bir istediğimizi bu alana yolluyoruz. Rakibimizde de bu arada aynı kartlar mevcut. O da istediği bir tanesini bu alana yolluyor. Kimin kartı daha büyükse bir sayı kazanıyor. Yani siz üç yolladınız. Rakibiniz dört yollarsa o bir sayı kazanır. Siz hala sıfırda kalırsınız arkadaşlar. Bunu da zaten bu şekilde aktarmış olayım. Dediğim gibi oynaması çok basit. Burada da arkadaşlar şans faktörü oldukça etkin. Yani sizler rakibin hangi kartı yolladığını bilmediğiniz için biraz da şans odaklı bakabilirsiniz duruma. Sizlerden ricam önce küçük sayıları yollayın. Büyük sayılar zaten kazanmak kolay. Önemli olan küçük sayılarla puan kazanmak. Bunu da ayrıca belirtmek istedim. Şöyle sıfırdan başlamak istiyorum ben. Umarım güzel jetonla ayrılırız abi. Evet, mağlubiyet dedi, şaşırmadım. Dediğim gibi büyük sayılarını yemek istiyorum öncelikle. Buradan üç yollayalım abi. üç ile alırsak güzel bir sonuçta ayrılırız. Büyük geldi bak, bu çok güzel. üç ile aldıysak arkadaşlar güzel gidiyoruz demektir. Zaten dediğim gibi büyük sayılarla almak daha güzel. iki ile de aldık abi. Çok güzel gidiyoruz bence şu anda. iki ile de aldık.
Çok güzel, bir yollayalım. Muhtemelen kaybedeceğiz. Evet, daha küçük dedi arkadaşlar. Daha küçük dedi. Çok güzel oldu. Şöyle sekizde yollayalım. İşimizi garantiye alalım. Şu anda iki iki gidiyoruz. üç iki oldu, biz öndeyiz. yedi yollayacağım bu sefer. Bu sefer yedi yolladım abi. Büyük dedi, gene kazandık. Çok güzel gidiyoruz. altı yolluyorum abi bu sefer. Bu sefer altı yolluyorum. Gene biz kazandık arkadaşlar. Taktiğimiz cidden işe yaradı. Bundan sonra güzel bir jeton geleceğine inanıyorum. beşte kaybetmemiz bir tık kötü oldu. dördü yollayalım abi. dördü yolladık. Gene küçük dedi. beşe dört biz kazandık. altı tane kahin jetonu geldi. Çok güzel. Bu arada şunu ayrıca belirtmek istiyorum. Sizler kaybetseniz bile yine jeton kazanıyorsunuz. Peki bu jetonları nasıl değerlendireceksiniz? Yine etkinlikler kısmına gelelim abi. Geldik böyle etkinlikler kısmına. Burada ödüller diye bir ibare var. Buradan elinizdeki jetona göre ödülünüzü seçebilirsiniz. Sizlerden ricam altmış tane kahin jetonu biriktirin arkadaşlar. Altın alın çünkü bunun içerisinde yüzde yüz çıkaran kerpeten veriyor. Bunun yanı sıra büyülü metal gibi güzel ürünleri de var. Peki bu jetonları farklı nasıl olarak kullanacağız? Ondan da bahsedelim. Şöyle tekrar kahin yarışması diyoruz. Sıralama listesi diye bir alan var arkadaşlar. Burada bir tane arkadaşımız bağış yapmış. Ben hiçbir şekilde bağış falan yapmadım yani. Bunu da ayrıca belirteyim, zaten burada sıfır olarak belirtilmiş. Elinizdeki jetonları bu alana bağış yaparsanız eğer ilk yirmi kişiye app kuponu verileceği söyleniyor. Bunu da buradan ayrıca belirtmek istedim. Bir videomuzun daha sonuna doğru geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz ve bilgilendirici bir video olmuştur. Sizler de böyle bir video olduğunu düşünüyorsanız videoma like atmanız ve kanalıma abone olmanız bizler için büyük bir destek olacaktır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.